Biz bu miyopiyi nasıl durduracağız?
Şimdi miyopinin tamamen durdurulması söz konusu olmamakla birlikte ancak bununla ilgili bazı tedaviler var. Miyopiyi tamamen durdurmak mümkün değil. Çünkü bu ilkokul, ortaokul yaşlarında başlıyor ve gelişimimizle birlikte, hani çocuğun gelişimiyle birlikte, büyümesiyle birlikte gözümüz de uzayarak miyopinin artmasına sebep oluyor. Fakat biz çok fazla yakın bakan bir çağa denk geldik. Sürekli bilgisayara bakıyoruz, sürekli elimizde cep telefonu, işimiz yakınla ilgili işte masa başı bilgisayarlar vesaire vesaire. Dolayısıyla bu sürekli yakına bakma olayı miyopiyi tetikleyen bir unsur. Durmasını engelleyen bir unsur. Eskiden biz belli yaşlarda miyopiyi durur derdik ama şimdi ne yazık ki durmadığını görüyoruz. Beklemediğimiz yaşlarda dahi miyopinin arttığına tanık oluyoruz. Çocuklarda miyopiyi durdurmak için, yavaşlatmak için gece lensi dediğimiz bir lens uygulaması var. Ortokeratoloji lensi. Bu gece takılan lensler sayesinde çocuğun miyopisinin ilerlemesini durdurmaya çalışıyoruz ama en azından yavaşlatabiliyoruz.